Merhaba arkadaşlar, ismim Yusuf Bağcı. Bugün sizlere e, mekanik ve dijital zaman saatleri nasıl ayarlanır kısaca onu göstereceğim. Şu solda görmüş olduğunuz üç tanesi arkadaşlar mekanik zaman saati. Bunlar e, içerisinde saat motoru var. O saat motoru döndükçe e, normal saat gibi çalışıyor. Sağa doğru dönüyor. E, ve sizin açtığınız şuradaki tırnaklar var. Şuradaki gördüğünüz bakın tırnaklar. Her saat için dört tırnak var. Yani on beş dakika olarak ayarlanıyor. Fakat on beş dakika çalışmıyor. on beş dakikadan daha fazla veya daha az çalışıyor. Bunu bilin. Ona göre alın. Hassas ayar mümkün değil bunlarda. Öncelikle saat ayarını yapıyorsunuz. Şu o anki saati gösteriyor. Şu an için saat on altı. on altıya göre ayarlıyoruz. Hassas ayar dediğim gibi mümkün değil. Ee, kaba taslak belki üç beş dakika fark edebilir. Şu anda saat on altı. Diyelim ki saat yirmi ile sabaha kadar altıya kadar yanmasını istiyorsunuz bir şeyin, e, veya gece diyelim saat on ikiden dörde kadar laptopunuzun şarj olmasını, beşe kadar şarj olmasını istiyorsunuz. Ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Saati ayarladık. Ondan sonra şuradan yirmi dört saatten sonra, yani gece sıfır sıfırdan sonra şuradaki tırnakları önce bir tanesini iteyim göstereyim. yirmi dörtten itibaren başlıyoruz. Bir tanesini gösteriyorum sadece, bakın bir tanesini ileri ittim. Şöyle yandan da göstereyim. yirmi dörtten itibaren ne, ne zamana kadar? Saat dörde kadar. Şöyle elinizle bastırarak yapabilirsiniz. Saat dört. Şu şekilde. Saat dörde kadar arkadaşlar devreyi elektrik verecek. Yani bu saat çalışmaya başladığı zaman, prizi taktığınız zaman tık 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 çalışacak. Aynı saat motoru gibi. Ve bu tarafa dönecek arkadaşlar. Saat yönünde dönüyor bu. Şu an saat on altı. Prize takıyorum. Şu anda devre kapalı, bakın ışığı yanmıyor. Sesini duyuyorsunuzdur muhtemelen. Tıkır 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 saat çalışıyor şu anda. Şu anda bunun çalıştığını varsayalım arkadaşlar. Şuradaki ince e, tırnağa dikkat edin, beyaz tırnağa. Ben çeviriyorum elimle. Siz olarak manuel olarak çalıştığını düşünün. Saat kaç oldu? yirmi dörde yaklaşıyor. Şuradaki ışığa dikkat edin. Bakın ne olacak? Saat yirmi dörde gelecek. Şu tırnak da hareket edecek şimdi. Tırnak yukarı doğru hareket ediyor. Işık yandı. Şu anda saat gece on iki. Devreye elektrik verdi. Bu şekilde dört saat boyunca çalışacak. Saat dörde geldikten sonra devre kapanacak. Bakın ışık gitti. Tırnak aşağı indi. Devre kapandı. Şu anda prizde elektrik yok. Bunların ayarı çok basit arkadaşlar. İleri ittiğiniz zaman devre açık. Yani bir tırnağı ileri ittiğiniz zaman devre açık.
Kapattığınız zaman ise devre kapalı. Her bir tırnak aşağı yukarı on beş dakikayı temsil ediyor. Fakat dediğim gibi bunda büyük bir sapma var. on beş dakika açık olması gereken zamanda yirmi beş dakika açıyor. Kapalı olması gereken zamanda ise on beş dakika kapalı olması gereken zamanda on beş dakika kapalı kalıyor. Testini yaptım. Bu da bunun yarım saatlik model arkadaşlar. Sadece dilimler yarımşar saat. Aynı şekilde saati ayarlıyorsunuz. Şu üçgen saati gösteriyor size. Kaç demiştik saat? on altı. Tek yönlü dönüyor. İki tarafa döndüremezsiniz, uğraşmayın. Saat on altı. Yine kabataslak ayarlıyoruz. Belki beş dakika farkı var, bilemiyoruz. Diyelim ki bunu da on sekiz otuzdan yirmi otuza kadar şu şekilde tırnaklarını ileri iterek, bakın tırnakları aşağı doğru ittim. Bu şekilde on sekiz otuz ile yirmi otuz arası devreye elektrik verecek ve çalışacak. Bunda herhangi bir ışık yok. Şu yandaki tuş ne diyebilirsiniz? Bunda da var aynısı. Bu yandaki tuşlar arkadaşlar manuel olarak sisteme elektrik vermek için. Şu şekilde. Şunu görüyorsanız saat ibaresini otomatik moddadır. Yani kendi kendine açıp kapatacak demektir. Şu şekilde yukarı ittiğiniz zaman sisteme e, kendiniz manuel olarak elektrik vermiş olursunuz. Bakın şu anda sistemde elektrik var manuel olarak. Aslında kapalı olması gerekirken bakın şuradaki tırnak da yukarıda zaten. E, sistemde elektrik var manuel olarak. Bu şekilde müdahale edebilirsiniz. Otomatik olarak çalışmasını istiyorsanız aşağı doğru itiyorsunuz. Saat moduna geçiriyorsunuz. Bakın sistemdeki elektrik gitti. Kendim manuel elektrik veriyorum. Kapatıyorum. Bu da aynı şekilde. Bunda yalnız ışık yok ve yarım saatlik model. Eğer hassas bir ayar istiyorsanız arkadaşlar bunlar işinizi görmez. Bunu da belirteyim ayrıca ve bunlar elektrik kesintisinde ayarları sapar. Elektrik kesildiği zaman bunların saatini tekrar tekrar ayarlamak zorunda kalırsınız. Bu da aynı bir şey. Piyasada olmadığı için çok fazla anlatmayacağım. Aynı tırnaklar aşağı doğru olduğu zaman devre açık. Kapattığınız zaman devre kapalı. Yine manuel olarak açıp kapma, kapatma modu bunda da bulunuyor. Gelelim.